Şu surat var ya, Angelina Jolie'den daha güzel bir surat biliyor musun?
<laughs> Yenge kusura bakma da bu herif seni iki güne şutlar ben sana.
Nereye şut? Öyle mi? Ö- öyle mi?
Öyle ha, öyle kanka.
Hadi gör bakalım nereye şut diyor.
Hadi, hadi.
Hadi gör bakalım. A, o, e, çiçek... E, e, e,
Ha? Ne?
şey, benimle... Of!
Ha. Ya duymuyorum ki, kafanı kaldır. İsmail bana bak. Bu tarafa bak İsmail. Şimdi gözlerimin içine bakarak tekrar söyle.
Benimle evlenir misin?
Ay duymuyorum ki, söyle.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Aa!
Evet. Çiftimiz geldiğine göre başlayabiliriz. Siz çiftsiniz değil mi?
Evet.
Abi bir an önce başlayalım.
Tabii. <clears throat> Kusura bakmayın, evet. Sayın İsmail Can evimden. Hiç kimsenin, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan ya da herhangi bir maddenin etkisi altında kalmadan.
Abi bir an önce bitsin. Böyle bir anda böyle yara bandı çeker gibi bitsin ne olur.
Emin misin?
Abi önemli olan iç güzellik.
Ama bu hiç güzellik.
Lütfen.
Sen cennetliksin oğlum. Kimsenin etkisi altında kalmadan. Bu şey, e, bu kadınla. Bu... Evet. Evet kadınla. Çiçek Hikmet ile. Arkadaşlar bu kimlikte ya, doğru yazdı emin miyiz? Çiçek Hikmet değil de Hikmet Çiçek olabilir mi bu? Değil mi?
Evet, Çiçek Hikmet ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet İsmail, kabul ediyor musun? Hadi kabul et. Ben seni her halinle sevmem de, sana hayvanlar gibi yalan söyledim de hayırı çak kurtul.
İsmail Bey?
Evet. Evet. Evet, evet.
E, e, evet, tam duyulmadığı için yetkilerime dayanarak e, bir kez daha sormak istiyorum. Kimsenin etkisi altında kalmadan, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bir ömür boyu, her gün bu insanla sabah uyandığında bu insanı görmeyi, her akşam ömür boyu bu insanla aynı yatağa girmeyi, yıl dönümlerinizde özel bir restoran böyle yemeğe gittiğiniz zaman bu, bu, bu insanla gitmeyi, genel olarak bu, bu Allah Allah ya! Ulan neler var ya? Kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.